Kaburgan engelliyor biraz şu an. Yani şu an taş görüntüsü yok, güzel. İçinde problem yok görünüyor şu anda. Böbrek boyutları normal. Ülkemiz böbrek taşının sık görüldüğü bir ülke. %12-13 oranında böbrek taşı görülüyor ülkemizde ve bu son bir haftadır özellikle ülkemizi ve tüm dünyayı etkileyen aşırı sıcaklar var biliyorsunuz. Aşırı sıcakların başlamasıyla birlikte aslında böbrek taşı mevsimi de açıldı diye biz düşünüyoruz. Bu sıcaklarla birlikte hem sıvı tüketiminin azalması hem de terlemeyle birlikte sıvı kaybı olduğu için böbrek taşı hastaları daha risk altındalar ve böbrek taşı olmayanlar da böbrek taşı oluşturulması açısından risk altındalar bu dönemde. Zaten yaz dönemlerinde böbrek taşı olan hastaların semptomlarında artışlar hep görüyoruz. Biz bu dönemlerde böbrek taşı ile ağrısı ile birlikte gelen hastaları daha sık görüyoruz. Çünkü biz hastalar sıvı kaybettiği zaman bu dönemde idrarları daha konsantre hale geliyor. Mineraller birleşmek için daha büyük bir fırsat buluyorlar kendine ve birleşerek taş, var olan taş büyüyebiliyor ya da olmayan taş bu kristallerin çökmesiyle birlikte yeni bir taş oluşumuna neden olabiliyor. Aynı zamanda bu taşlar böbrek içerisinde hareket ederek hastada ağrıya neden olabiliyorlar. Böbrek taşları normalde böbreğin içinde sessiz sakin dururken ağrı yapmazlar. Bunlar ancak böbrek kanalına düştükleri zaman ağrıya sebep olabilirler. Yaz dönemlerinde su tüketiminin azalmasıyla birlikte bu böbrek taşlarının yerinden oynama şeyleri de daha fazla oluyor, durumları da daha fazla oluyor ve biz hastalarda özellikle yan ağrısı dediğimiz belin arka tarafında, işte kaburgaların altında, kasın ön tarafına doğru ve kasıkların altına doğru yayılan ağrılar görüyoruz. Bununla birlikte hastalarda şiddetli bulantı, kusmalar bu taş ağrılarına eşlik edebiliyor. İdrar renginde değişikliklere sebep olabiliyor, kanamaya neden olarak ya da hastaların idrara çıkma sıklıklarında farklılıklar olabiliyor. Hastalar daha fazla idrara çıkmak durumunda kalabiliyorlar. O yüzden yaz döneminde bu semptomların arttığını biliyoruz ve hastalarımızı özellikle bu sıcak mevsimlerde, yani sıcaklığın arttığı dönemlerde daha fazla su tüketmeye sevk etmeye çalışıyoruz. Böbrek taşları idrar kanallarında bazı minerallerin çökmesiyle ve birleşmesiyle oluşan sert yapıda yapılar aslında. %80 oranında kalsiyum oksalat taşlarından oluşuyor. İçerisinde kalsiyumun yoğunlukla bulunduğu taşlardır ve oksalattan oluşmaktadır. Oksalatta daha çok diyetle aldığımız işte yeşil yapraklı sebzelerde, çikolatada sıklıkla görüyoruz. Pancarda, işte fındıkta oldukça fazla miktarda bulunan şeyler. Eğer böbrek taşı varsa hastaların bu tip gıdaları daha az tüketmelerini öneriyoruz.
Tabii ki sıcak ortamda daha çok buharlaşma söz konusu olduğu için, yani cildimizden daha çok sıvı kaybı söz konusu olduğu için o kaybı telafi etmek lazım. Yani terlemeyle Kaybolan mineral miktarını hem suyun içerdiği mineral açısından hem de su içermesi açısından bunu kompanze etmek, yani dengelemek şart. Su içeceğiz, maden suyu içeceğiz. Sodayı mümkün olduğu kadar biraz uzak duracağız. Çünkü içinde sodyum bikarbonat, yani sodyum yani tuz miktarı daha fazla. Sodyum bikarbonatın özellikle enjekte edildiği, yani ilave edildiği ortam maden sodalarında. Su ideal. Vücut kitle endeksine göre 80 kilo 2,5 litre bu yaz günlerinde, hatta 2,5-3 arası içebiliriz. Ama maden suyunu günde 1 litreden fazla, yani 3 tane ufak şişeden fazla içmeyelim. Yüksek tansiyon hastaları, yani böbrek hastalarında bir evvelki süreçte olan hastaların özellikle dikkat etmesi gerekiyor. İçerdiği tuz nedeniyle dikkatli olunması gerektiğini mutlaka vurgulamak lazım. Ama içerdiği mineraller açısından da alınmasında fayda var. Ben mesela yaz aylarında mutlaka 2 şişe maden suyumu içerim. 48 saatte bir buraya girenler kışa nazaran ne gibi farklılık oluyor? Terlemeden uzak durmaları ve mümkün olduğu kadar az sıvı kaybetmeleri gerekli. Zaten çok az sıvı alabiliyorlar. 3-4 kiloyu geçemiyor 48 saatte. Dolayısıyla buna çok dikkat etmeliler diye düşünüyorum. Gölgeden uzaklaşmamaları, mümkün olduğu kadar direkt olarak güneş ışınlarına tabi olmamaları gerekir.
Gittiniz mi? Tomografi çekildi mi? Evet, bu geçirilmiş bir enfeksiyon, yani bir iltihabın sonucu.